Kayseri'de önümüzdeki on beş günlük süreçte plan yapacak olanlar bir an durup dinleyin. Çünkü hava durumu adeta bir ruh hali gibi sürekli değişiyor olacak. Bugün on Ekim Cuma günü hava güneşli, sıcaklık on altı derece civarında seyrediyor, gece ise iki dereceye kadar düşüyor. Yani gündüz aldanıp ceketsiz çıkan geceyi titreyerek geçirebilir, benden söylemesi. Yarın on bir Ekim Cumartesi yine benzer bir senaryo var. Gündüz on yedi derece ile sizi şımartacak, gece ise üç derece ile kış geliyorum sinyalleri verecek. Ancak asıl olay pazar günü kopuyor. on iki Ekim pazara dikkat. Gündüz sıcaklık dokuz dereceye çakılıyor ve hafif bir yağmur bekleniyor. Gece ise sıcaklık sıfır dereceye iniyor ve yağmurun kara dönme ihtimali yüzde kırk gibi hiç de azımsanmayacak bir seviyede. Yani pazar akşamı pencereden dışarı baktığınızda lapa lapa kar görürseniz şaşırmayın. Pazartesi ve salı günleri yani on üç ve on dört Ekim'de hava parçalı bulutlu, sıcaklıklar on iki ile on altı derece arasında gidip gelecek. Geceler ise yine sıfır ve bir derece bandında, yani ayaz tehlikesi kapıda. Özellikle sabah erken saatlerde yola çıkacak sürücüler için gizli buzlanma riski olabilir. Aman dikkatli olun. Çarşamba, perşembe ve cuma günleri yani on beş, on altı ve on yedi Ekim tarihlerinde ise hava yeniden yüzünüze gülecek. Bol bol güneş göreceğiz ve sıcaklıklar on yedi on sekiz derecelere kadar tırmanacak. Bu günler kış bastırmadan önceki son fırsatlar olabilir. Dışarıda yapılacak işlerinizi, bir kahve molasını veya park keyfini bugünlere denk getirmeye çalışın derim. Ancak bu güzel havalar sizi yanıltmasın. Geceler yine oldukça serin, üç dört derece civarında olacak. Önümüzdeki hafta sonuna geldiğimizde on sekiz ve on dokuz Ekim'de hava tekrar parçalı bulutlu bir hal alıyor. Sıcaklıklar on yedi on sekiz derece bandında kalsa da pazar gecesi yüzde kırklık bir yağmur ihtimali beliriyor. Yani hafta sonu mangal planı yapıyorsanız pazar akşamı için bir B planınız olsa iyi olur. Son olarak yirminci Ekim pazartesi günü ise hava parçalı bulutlu ve gündüz yağmur ihtimali yüzde kırk. Gördüğünüz gibi önümüzdeki on beş gün boyunca Kayseri'de hava bir an bile yerinde durmayacak. Bir gün yazdan kalma bir hava yaşarken ertesi gün kışın habercisi karla karşılaşabiliriz. Bu yüzden benim size tavsiyem kat kat giyinmeyi alışkanlık haline getirmeniz ve evden çıkmadan önce mutlaka son duruma bir göz atmanız. Bu değişken hava insanı gerçekten yorabilir. Ama hazırlıklı olursanız her koşulda gününüzü en iyi şekilde geçirebilirsiniz.